Değerli öğrencilerim, selamlar, merhabalar. Oran orantının dördüncü testiyle başlıyoruz. Dördüncü testine başlıyoruz. Pes etmek yok, bırakmak yok. Hadi bakalım. Şimdi aritmetik ortalama, geometrik ortalama gibi kavramların üstünde daha fazla duracağımız bir test. Sayıların aritmetik ortalaması 31 olduğuna göre x kaçtır? Aritmetik ortalamayı ne yapıyoruz arkadaşlar? Verilen sayıları topluyoruz. Sayı adedine bölüyoruz. Ne yapacağız? 15 artı 2x artı 1 artı 5x bölü 3 eşitmiş 31'e. İçler dışlar yaptım. Şunları da topladım. 5x, 2x daha 7x artı 16. İçler dışlar yaptım. Şurası 93 yaptı. 7x eşittir çıkardığımız zaman 83, 77 mi yaptı? Her iki tarafı 7'ye böldüm. X eşittir kaç oldu? 11. Birinci sorumuzun cevabı Ceyhan. Evet, şimdi ikinci sorumuz. İkinci sorumuzda diyor ki ortalamaları 20 olan 10 sayı. Şimdi 10 tane sayıyı toplamışız. İşte A1 nokta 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 A10'a kadar 10 sayıyı toplamışız. 10 sayının ortalamasını bulmak için 10'a böleriz değil mi? Ortalama kaçmış? 20. O zaman içler dışlar yaparsam bu 10 sayımın toplamı kaçmış? 200'müş. Şimdi bu sayılara ardışık 3 sayı eklemişiz. Şimdi o sayılardan küçüğüne m diyelim. M artı 1 olsun. M artı 2 olsun. Topladım bunları. Ne eklemişiz? 3m artı 3 eklemişiz. Bak 200'dü toplamım. O 200 olan toplama 3m artı 3 eklemişim. Sayım 10 sayı vardı. 3 sayı daha ekledim. 13 sayı oldu. Yeni ortalamam kaç olmuş? 23 olmuş. Ne yapıyor burası şimdi? 203 artı 3m. Şurası 230 yapıyor. Üstüne 20, 40, 60, 69 daha eklersek 230, 200 kaç yaptı? 299 mu yaptı? Şimdi 203'ü de atıyorum karşıya. 3m eşittir. Çıkardığım zaman ne geldi? 96 geldi. Her iki tarafı 3'e böldüğüm zaman m eşittir 32 gibi bir şey olmuş oldu. Ortanca sayı kaçtır diyor. M artı 1'i istiyor. Sorumuzun cevabı 33 olmuş oldu arkadaşlar. Tamam. Evet, ikinci sorumuz. Öğretmen ve öğrencilerden oluşan bir grubun yaş ortalaması 36'dır diyor. Öğretmenler var ve öğrenciler var. Öğrencilerin yaş ortalaması 18, öğretmenlerin yaş ortalaması 45 olduğuna göre şimdi o zaman x tane öğretmen, y tane öğrenci olsun. Tamam mı? Şimdi öğrencilerin yaşlarının ortalaması 18'miş. Şimdi öğrencilerin yaşlarını toplamışız. İşte öğrencilerin yaşlarını topladım. Öğrenci yaşları toplamı topladım bütün hepsini. Kaç öğrencim vardı? Y tane öğrencim vardı. Neymiş ortalamaları? 18. Yani öğrencilerin yaşlarının toplamları 18y eşit. Aynı şeyi öğretmenlere yaparsam öğretmenlerin yaşlarını topladım. X tane öğretmenim var. Onların yaşları ortalaması kaç olmuş? 45. İçler dışlar yaptım. O zaman öğretmenlerin yaşları toplamı ne kadar yapmış oldu? 45x yapmış oldu. Tamam. Şimdi o zaman komple yaş ortalamasını bulabilmek için öğretmenlerle öğrencilerin yaşlarını ne yapacağım? Toplayacağım. 18y artı 45x. Şimdi kaç tane toplam kişim var? X artı Y kişi var toplam. İşte bunların komple ortalaması da kaçmış? 36'ymış. Şimdi içler dışlar yapıyorum. O zaman 18y artı 45x eşittir 36x artı 36y oldu mu? Evet. Şimdi bunu bu tarafa bunu bu tarafa aldığım zaman 9x eşittir. 9x eşittir kaç yaptı? 18y yaptı. 9'a böldüm. X eşittir 2y. Tamam mı? X eşittir 2'ye. Buna göre öğretmenlerin öğrencilerin sayısının öğretmenlerin sayısına oranı nedir? Öğrenciler dediğim y, öğretmenler x, y bölü x'i istiyor. Bu bölü olarak bu tarafa geçerse bunu da bölü olarak buraya alacağım. 1 bölü 2 cevabım olmuş olacak. Üçüncü sorunun cevabı Bursa. Evet, dördüncü sorumuz 3 tane sayı vermiş. Ortalamaları x'tir demiş. 3 tane daha vermiş. Y'dir. A, B, C sayılarının ortalaması 6. Bütün bilgileri yazalım hadi. Şimdi bir kere 2A artı şeyi yanlış yazdım. 5A artı 2B artı 6C bölü 3 eşittir x'miş. O zaman içler dışlar yaptım. 3x oldu burası. Yine burada 3A artı 6B artı 2C bölü 3y idi. İçler dışlar çarpımı yaptım. Burası da 3y oldu. Şimdi ABC sayılarının ortalaması da 6'ymış. Yani A artı B artı C bölü 3 de 6'ymış. O zaman bunların toplamları kaç oldu? 18. Bak 3 tane denklem çıktı karşımıza. X ile Y'nin ortalaması kaçtır diye soruyor. Şimdi bu denklemleri çözüp işi bitireceğiz. Şimdi o yukarıdaki yazdığım denklemin hepsini alt alta toplarsan, bak burayı toplarsan ne geliyor? 8A artı 8B artı 8C eşittir 3x artı 3y yapıyor mu? Şimdi bak o zaman A artı B artı C'nin 18 olduğunu biliyordum. 8 parantezine alırsan şurası 8 çarpı 18 yapar. Eşittir 3 parantezinde x artı y. Her iki tarafı 3'e bölersem şunlar sadeleşir. 6, 48 yapar. X artı y toplamı kaçmış? 48. X ile y'nin ortalaması iki sayı olduğu için 2'ye böleceğiz. Sorumuzun cevabı ne olmuş olacak arkadaşlar? 18 olmuş olacak.
Evet, şimdi geldik 5. sorumuza. 5. sorumuzda ne var? M tane öğrenci bulunan bir sınıfın not ortalaması 4,5'tur diyor. Tamam. Şimdi M tane öğrenci varmış. O öğrencilerin toplamışız notlarını. M'e bölmüşüz. Ne olmuş? 4,5 olmuş ortalama. Burası tamam. N tane öğrenci bulunan diğer sınıfın ortalaması. Onları da toplamışız. N'e bölmüşüz. Onların ortalaması da 3,5 olmuş. Bu iki sınıfın notlarının ortalaması 4,2 olduğuna göre M ile N arasında nasıl bir bağıntı vardır diyor. Şimdi o zaman bu birinci sınıfın toplamları 4,5 M'dir. Tamam mı? 4,5 M'dir. İkinci sınıfın toplamları 3,5 M'dir. 3,5 N'dir. İşte tüm sınıfların ortalamasını bulmak için ikisini toplayıp iki sınıfın mevcuduna bölmem lazım. M artı N'e bölmem lazım. İşte iki sınıfın ortalaması da neymiş? 4,2'ymiş. Şimdi içler dışlar yapıyorum. 4,5M artı 3,5N eşittir 4,2M artı 4,2N oldu. Şimdi bunu bu tarafa aldığım zaman 0,3M oldu. Bunu bu tarafa aldığım zaman 0,7N oldu. Onunla genişletirsem 3M eşittir 7N şeklinde bir şey gelir. Not ortalaması 4,2'den küçük olduğuna göre diyormuş ama. O zaman küçük olduğuna göre diyorsa şu araya ne işareti koyacağım? Küçük işareti koyacağım. 3M 7N'den küçüktür şeklinde 5. sorumuzun cevabı Denizli olmuş olacak. Evet, 6. sorumuz. A tane pozitif tam sayının aritmetik ortalaması B'dir. Bu sayıları toplamışız, A tane sayıyı. A'ya bölmüşüz. Aritmetik ortalamamız B olmuş. Toplamları şurası. Bu sayıların her biri B eksi 2A kadar azaltılırsa aritmetik ortalama nasıl değişir? Arkadaşlar bu çok soruyu saniyede çözmeniz gereken bir bilgi var burada. Mesela biz 5 kişiyiz. Yaşlarımızın ortalaması 30. 1 yıl sonra 31 olur, 2 yıl sonra 32 olur, 3 yıl sonra, yani her sayı aynı miktarda değişiyorsa ortalama da aynı miktarda değişir. O zaman bu sayıların hepsi B eksi 2A kadar azaltıldıysa ortalaması da B eksi 2 tane A azalmış olacak. Bu sayılardan her biri azalırsa aritmetik ortalama aşağıdakilerden hangisi olur? Eski ortalamam neydi? B'ydi. O zaman ortalamam B eksi 2A kadar ne yapacak demektir? Azalacak demektir. Eksiği de attım. 2B yaptı. Buradan da B eksiği de attım. B'ler birbirlerini götürdü. 2A sorumun cevabı oldu. 6. sorumuzun cevabı Adana. Hadi bakalım 7. Yukarıdaki tabloda 12. sınıf öğrencilerin matematik notları ve bu notları alan öğrenci sayıları verilmiştir diyor. Tamam.
Sonra bu öğrencilerin not ortalaması 4 olduğuna göre. Şimdi notu 1 olan 10 öğrenci varmış. 2 olan 12, 3 olan işte buna göre bu öğrencilerden ortalaması 4 bu öğrencilerin not ortalaması 4 olduğuna göre 5 alan kaç öğrenci? Şurayı soruyor bize. Şimdi o zaman ortalamayı bulacağız. Şimdi bir alanların toplam not ortalamasını bulmak için ne yapacağım? Notla çarpacağım. Bunların toplamları kaç yapıyor? 10. Bunların toplamları kaç yapıyor? 24. Bunların toplamları kaç yapıyor? 45. Bunların toplamları kaç yapıyor? 64. 5 alanlarınki ne yapıyor? 5x. Bunu neye böleceğim? Toplam öğrenci sayısına. Öğrenci sayısına bakıyorum. Ne geliyor buradan? 10, 22, 32, 37, 47, 53 artı x geliyor. İşte bunların ortalamasının kaç olduğunu söylemiş bize. 4 olduğunu söylemiş. Hadi içler dışlar yapalım. Şurayı da toplayalım şimdi. Ne gelecek buradan? Yazalım ya da 64, 104, 109, 129, 133, 143 yaptı şurası. 143 artı 5x. İçler dışlar yaparsam şurası ne geliyor? 50, 200, 212 artı 4x yapıyor. Bunu bu tarafa aldım x. Bunu bu tarafa aldım. 212 eksi 143 yapacak. Çıkardığımız zaman şuradan ne geliyor? 9 geliyor. Buradan 6. Evet, 69 tane öğrenci 5 almıştır. 7. sorumuzun cevabı Bursa olmuş oldu. Evet, 8. sorumuz sayıların aritmetik ortalaması 28 olduğuna göre üslü sayının aritmetik ortalamasını sormuş. Toplayıp 3'e böleceğim değil mi? 2 üzeri x artı 2 artı 2 üzeri x artı 2 üzeri x eksi 2. 3 sayı olduğu için 3'e bölüyorum. Eşitmiş 28'e. Şimdi bunlarda 2 üzeri x'ler ortak. 2 üzeri x parantezini alıyorum. 2 üzeri x'ini alırsak burada 2'nin karesi yani 4 kalıyor. 2 üzeri x'ini alırsam burada 1 kalıyor. 2 üzeri x'ini alırsam 2 üzeri eksi 2 yani 1 bölü 4 kalıyor. Şöyle 2 üzeri x eksi 2 parantezini alsaydık daha kolay olacaktı ama çözmüş bulunduk artık. Eşittir 28. Bunların paydasını eşitleyelim. Şurası 5 yapıyor. 5 ile 4'ü çarptım 20. 1 ile topladım 21. Ne oldu? 21 çarpı 2 üzeri x bölü 4 eşittir 28 oldu. Şimdi içler dışlar yapalım. İçler dışlar yaptığım zaman 21 çarpı 2 üzeri x eşittir 28 çarpı 4. Her iki tarafı bir 21'e bölelim. 21'e böldük. Şunlar gitti. Şunları 7 ile sadeleştirelim. Burada 4 kalsın. Burayı 7 ile sadeleştirdiğim zaman burada ne kalmış oldu? 3 kalmış oldu.
Şimdi şurada bir şeyi unutmuşuz sadece. Şurada içler dışlar çarpımı yapınca 28'in yanında ne var? Çarpı 3'ümüz var. Tamam, şu 3'ler de birbirlerini götürdü. Şurası 4, 4, 2 üzeri 4 yaptı. 2 üzeri x eşittir 16. 16 da 2 üzeri 4'tür. Evet, 9. sorumuzun cevabı Bursa olmuş oldu. Evet, 10. sorumuz A ile B sayılarının aritmetik ortalaması 23'müş. A artı B bölü 2 eşittir 23. İçler dışlar yaptım 46. B artı C bölü 2 eşittir 17. İçler dışlar yaptım 34. A artı C bölü 2 eşittir 16. İşte 8 içler dışlar yaptım 16. Şimdi A, B, C'nin aritmetik ortalamasını istiyorsa bunları toplayalım. Ne gelsin? 2A artı 2B artı 2C geliyor toplayınca. Şuradan 40, 50, 96 gibi bir şey geliyor. Pilimiz azalmış. A artı B artı C toplamı eşittir 48 oldu. Ortalamalarını istediği için 3'e böleceğim. 3'e bölünce de 10. sorumuzun cevabı Bursa olmuş olacak. Evet, 11. sorumuz geometrik ortalamaya geldik şimdi. Diyor ki X ile Y sayısının geometrik ortalaması. Geometrik ortalamayı alırken sayıları kaç sayı varsa çarpıyoruz. Adedi kadar kökü alıyoruz. Eşitmiş kaça? 45'e. Sonra X ile Z'nin geometrik ortalaması eşitmiş 8'e. Y ile Z'nin geometrik ortalaması eşitmiş 75'e. X, Y, Z'ninkini soruyor. Yani bize X'i, Y'yi, Z'yi çarp diyor. Neyini al diyor sonra? Küp kökünü al diyor. İşte burada istersek bunları bir çarpalım hepsini. Aynı kök içerisinde çarpılınca burası x kare, y kare, z kare yapıyor. Bak x kare çarpı y kare çarpı z kare yapıyor. Orası da neye eşitmiş? 45 çarpı 8 çarpı 7'ymiş. Tamam mı? Şimdi 75'miş şurası, 7 değil. Şimdi bak şunlar kökten çıkar. X çarpı y çarpı z dediğimiz ifadeyi bulduk. 45, 8, 7. Şunları da parçalayalım. 45 nedir? 9 çarpı 5'tir. Tamam mı? 45, 9 çarpı 5, 8, 4 çarpı 2, 75, 25 çarpı 3. Yani bir şeylerin karesi küp şey olacak şekilde düzenliyorum. Şurası 3'ün kübü yapar. Şurası 5'in kübü yapar. Tamam mı? 3'ün kübü, 5'in kübü. Şurası da 2'nin kübü yapar. İşte buna küp kökünü soruyorsa bize artık bunlar küp kökün içerisine girerse 2'nin kübü, 3'ün kübü, 5'in kübü küp kök içerisine girerse sorumuzun cevabı 2 çarpı 3 çarpı 5 30 olmuş olur. 11. sorumuzun cevabı Adana olmuş olur. Evet. Kaça geldik şimdi? Ya bilgisayar donma ya. 12. Gösterimde x sayısı, şarja bakayım pat diye kapanırsa var ya ayvayı yeriz. Neyse ben şunu bir kaydını alayım ondan.
Evet arkadaşlar, ilk şarj şeyi kaydetmişim. Şarj bitti, kapandı. Son yaptığım çözümler gitti. Bir daha çözeceğiz. Bu arada <laughs> müzikli attığım şeylere telif atmışlar. Adamlar nasıl bulmuşlar ya? Şurada bir dakika müzik koyduk koymadık hemen fark etmişler ya. Hemen telif atmışlar bize. Hadi bakalım. 12. sorumuz. 12 mikrofonumuzu takmamışız yine. Ya ses ses ses, bu mikrofon işine bir alışamadım gitti ya. Hadi bakalım. Şimdi gösterimde x sayısı A ile B'nin aritmetik ortalamasına eşittir diyor. Böyle bir şey vermiş bize. Sonra buradaki x bununla bunun aritmetik ortalaması. Bu bununla bunun, bu da bununla bunun aritmetik ortalaması demek ki. O zaman şöyle yapalım mı? Şuraya A, şuraya B diyelim. Şuradan bir bağıntı çıkaralım hadi. O zaman A artı 24 bölü 2 x'e eşittir. A artı 24 bölü 2'yi yazmıyorum. İçler dışlar yapıyorum. Eşittir 2x. Buranın bağıntısı tamam. Şimdi bak şuradan da aritmetik ortalama. Bununla bunun aritmetik ortalaması buna eşitmiş. O zaman A artı B bölü 2 eşittir x artı 1. İçler dışlar yapıyorum. 2x artı 2 oluyor. Bak hemen bunlar arasında bir bağıntı çıktı, gördün mü? Hemen yukarıdakini eksiyle çarp. 2x'ler götürsün, a'lar götürsün. B eksi 24. Bak b eksi 24. X şunlar da götürmüştü 2. Bak b çıktı karşıma. B kaçmış? Şurası 2, yanlış yazdım. B eşittir 26. Burayı buldum. Tamam. Şimdi bak o zaman B 26 ise bununla bunun aritmetik ortalaması da buna eşitmiş demek ki. 2x eksi 4 eşittir 38 artı 26 bölü 2. O zaman 2x eksi 4 eşittir. Şunu 2'ye böldüm 19. Bunu 2'ye böldüm 13. Topladım ne geldi? 29, 32 geldi. 2x eksi 4 eşittir 32. At karşıya. 2x eşittir 36 bölü 2'ye x eşittir kaçmış? 18. Zaten soruda onu soruyor. 12. sorumuzun cevabı Adana olmuş oldum. Evet, 13. sorumuzda diyor ki bize A ve B pozitif reel sayılar olmak üzere A ile B'nin geometrik ortalaması, aritmetik ortalaması geometrik ortalamasının 3 katı. Hadi bağıntımızı kuralım hemen. Ne diyor? A ile B'nin aritmetik ortalaması geometrik ortalamasının 3 katı. Yani A artı B bölü 2 3 katıymış kök içerisinde A çarpı B'nin. Bitti iş. Şimdi aralarındaki bağıntıyı bulabilmek için her iki tarafın neyini alacağım? Karesini alacağım. Şimdi her iki tarafın karesini alınca burası A artı B'nin karesi ne yapar yani? A kare artı 2AB artı B kare bölü 2'nin karesinden 4. Tamam mı? Şurada karesini almıştık. 3'ün karesi 9. Kökler götürdü. A çarpı B.
İçler dışlar yaptım. 36 AB yaptı. Şunu da şu tarafa alıyorum. A kare artı B kare 36 AB'ydi. 2AB'yi attım bu tarafa, ne yaptı? 34 AB yaptı. Bizden A kare artı B kare bölü 2AB lazım. O zaman her iki tarafı 2AB'ye bölüyorum. 2AB'ye bölüyorum. Şunlar götürdü. 34 bölü 2'den sorumun cevabı 17. 13. sorumuzun cevabı Ceyhan olmuş oldu. Evet, 14 bu testimizin son sorusu. Diyor ki x ile 4 bölü x sayılarının aritmetik ortalaması geometrik ortalamasının iki katıymış. Aritmetik ortalaması x artı 4 bölü x toplamlarının neyi? Yarısı. X artı 4 bölü x bölü 2 aritmetik ortalaması geometrik ortalamasının x çarpı 4 bölü x'in karekökü geometrik ortalamasının iki katıymış. Bitti işimiz. Şimdi şuradan içler dışlar çarpımı yaparsan zaten şunlar birbirlerini ne yapacaklar? Götürecekler. Şurası ne yapacak? Kök 4, 2. 2 ile de çarptım 4. Şuradan da attım 8. Yani x artı 4 bölü x neye eşitmiş? 8'e. Artık çarpanlara ayırmadaki yaptığımız her iki tarafın karesi alma sorusuna dönüştü sorumuz. Karesini aldım. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katından x'ler birbirlerini götürecek. İki katını aldığım zaman 8 artı 16 bölü x kare eşittir 64. 8'i karşıya aldım. X kare artı 16 bölü x kare eşittir 56'ya eşit oldu. 14. sorumuzun cevabı Adana olmuş oldu. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Bitireceğim. Bugün bir şey yazmış bana hocam ayıp oldu falan. Ne ayıp oldu, evet. Yetiştireceğiz, tamam, söz. Hadi görüşürüz.